Amca iyi akşamlar.
Ha.
Kendini bir tanıt. Senin ismin ne? Bu köyün ismi ne?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Başımızda yeriniz vardı. Çok memnun oldum. Sağ olun, teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz, benim adım Kadim Aksu. Göksun Yeşilköy. Hanımı da Hamide Aksu.
Arkadan alalım.
<laughs>
Çok güzel konuştu vallahi.
Daimi kızıdır.
Hı.
yetmiş iki yaşındayım. İkimiz de. He, yetmiş iki yaşındayım.
Çok güzel.
Sen yaşını söyle.
Biz buradan doğmuşuk, buradan büyümüşük. Göksu'nun Yeşilköy'ü.
Gümüşhale'ye falan
Eski eski ismi neydi buranın?
Göksu'nun
Yok gel.
Sülük gel.
Yeşilköy'ü.
gelmedin mi?
Ee,
Dedelerimiz Cerit'ten göç etmişler.
hatta oraya çok şey yaptık ama
Cerit, İmranlı Cerit.
Ha İmraniye işte, şimdi İmraniye
cenaze menaze vardı oraya ama gel.
İ- İmranlı Cerit.
Cerit'tir. Ha.
Hı.
Giden sene Hazal ablanın oraya gelecek.
Cerit köyü söyleniyor, bilmiyor, gitmedik yani.
Evet.
Kazan?
Hangi dedeniz?
Büyük dede, büyük dedenin mezarı
Boyacı Mustafa var.
Gümüşhale'de.
orada.
Yok Göksun'da o, Hazal abla o Gümüşhane.
Süleyman derler, Sülo derler, Sülo, Süleyman'ımız Sülo derler.
Söyle.
Onlar e, orada cenazeler vardı.
Onun mezarı orada.
Gidecektik.
Şey mi?
Biz Süleyman'ın Mustafa Koçi.
Hazal dediğin araba süren kadın. Eşi sürmeyi bilmiyor. Bir sürücü sigorta kurumunda tanışmıştık.
Bizim ikinci dede de adı Mustafa'ymış.
Araç sigortası yapıyordu. Şimdi
Şimdi o
Mustafa Koçi oraya bilir, onları yaşlıları bilir.
kadın araba, kadın Gümüşhaneli herhalde.
Hı hı.
Kadın Gümüşhaneli.
Evet, o şeyin derbelerinden gelmişler yani, o Mustafa Paşa'nın bir derbelerinden.
O adam da şimdi şeydedir, hastanede yoğun bakımdadır.
Aa, neyi var?
bin dokuz yüz yirmi altılarından
O felç geçirdi beyinde.
gelmişler işte Ördekli'ye, Keklioğlu'ya,
O zaman çok iyiydi ama beraber sigorta, araç sigortası yaptırdılar.
Beraber iyiydi.
burada kömür suyu var oradan en sonu buraya
Çok güzel bir araçları da vardı.
Güzel bir araçları
yerleşmişler.
Hazal kimin kızı ya?
vardı.
Bir
Bilmiyorum.
Ee, arazi almışlar,
Yazın geldiler onlar orada.
Durumu nasıl?
Göksu'nun beri tarafında bir kaza yaptı.
çalışmışlar işte gördüğünüz bu memleket.
Ee, siz aşiret olarak Re- Koçgiri
Aşireti Koçgiri aşireti.
Soy isimleri Soy
Resula'nın.
Direkt Koçgiri'dir.
isimleri?
Boyacı.
Ha.
Bırak.
Boyacı.
Koçgiri'nin de Almanya'dan bir tane mühendis, bilim adamı,
Onlar da işte Koçgiri. Onlar onlar bu köyün mezrasındalardı.
Eşek sırtındalar.
Eşek sırtı mezrasındalardı.
aa, Orta Asya'dan göç, Malaka'ya Barkır'ın göçe ya,
Onlar ilk bin dokuz yüz altmışlarda Almanya'ya ilk gidenlerdendir yani belediye.
Goçagir.
Onların köken köyü hangisi?
göç, göçe Barkır giri.
Ee, vallahi onların köken köyünü tam bilmiyorum yani.
Adam bu anlama bağladı.
Onlar da bu şeye göç etmişler, onların akrabaları.
Ben de kabul ettim yani mantıkça.
Bu Kömürsün Armutlu var ya,
E, de göçe barkırsa,
Ha, Armutlu
Armutlu.
eş
biliyorum.
Ha, Armutlu'da.
dediğimiz, dost dediğimiz şunda
Onlar orada kalmışlar. Ondan sonra buraya göç etmişler.
mecbur digiri yani.
Oradaki boyacılarla akrabalar.
Emek yeterli heyen mayak maha
Orada da boyacı var herhalde.
Yok, onlar Karakoç.
yaşanmışsın, kalkmışsın, oturmuşsun.
Şeydekiler.
Yok yok, Kömürsuyu'nda boyacı yok.
Şimdi sizin <clears throat>
Girin, giri, Koçgiri.
Pır fazla meke. Ha.
Heh.
sizin e, büyük dedeniz bin dokuz yüz yirmi altılarda dediniz de e, daha önce olmaz olabilir mi yani? Daha önce girmiş
Tapuyu bin
Daha önceleri
olabilir mi?
dokuz yüz yirmi altıda almışlar.
bilmiyor. Ee, Süleyman dedemiz
Önceden önce bin dokuz yüz
Tapu bin dokuz yüz yirmi altı.
orada.
Tapu bin dokuz yüz yirmi altı ama önce gelmişlerdir.
Mezarı orada.
Yani
Mustafa dedemiz ki şeydendir, E, taşısındı.
on on beş, on on beş, on ile on beş arasıdır. Geliş tarihi on beştir yani.
Hı.
Ha böyle yani bunları biliyor, başka bilmiyor.
He.
Evet. E,
Köyünü söyledi mi?
E, ha bir şey daha söyleyeyim, bir
Ceviz, Ceviz.
söyle amca, söyle amca.
hatırlattı. Bizim
Bunda bakar.
emicelerimiz ikisi Yemen Harbi'ne gitmiş.
Evet.
Yemen Harbi'nde yedi sene kalmış.
Yok.
Geri dönmüşler.
Biz bacanağız.
Köyüne gelmişler.
Bacanağımdır da biz e,
Birinin adı Ali, birinin adı İsmail imiş.
babamın e,
Geliyorlar ki kendi akrabalarında kimse yok.
dayısının çocuğu.
Soruyorlar, soruşturuyorlar, bulamıyorlar.
Hı? Abbas Halim. Babamın dayısının oğlu.
Ee, bir haber şeyle aldık.
Hanımın amcası var, onun dayısının oğlu.
Ee, Ankara Gecekondu'da bir haber aldık, görüşemedik. Taksicilik yaparmış. Bir haber şeyle aldık. bin dokuz yüz doksan iki mi doksan üç yıllarında Diyarbakır'dan bir astsubay bizim buradaki çocuğa sahip çıkmış.
Esiyor.
Aziz isminde. Ancak pazar günü diyor, geziyor diyor, ancak astsubay gel buradan dedi, ben yaka parçayı topladım diyor.
Alo.
Ya ya gel diyor, konuşacak diyor. Sen nerelisin?
Aleykümselam abicim, nasılsın?
Ben Maraşlıyım. Nereden gelmişsiniz? Yerini bilememiş. Pazarcık demiş.
Teşekkür ederim. Görüntülü, görüntülü arayabilir, görüntülü.
Geldi burada yerini öğrendi, gitti. Onunla birbirine daha görüşemedik.
Görüntülü ara, kimi göstereyim?
Onun ee, ne İzzet Aslan mı acaba asubayının? Soy isimleri Aslan.
Almanya'da akraba.
Ondan sonra görüşemedik işte. O iki emmoğlu oraya yerleşmiş.
Tamam.
E, hanımları birini gitmiş, biri de en küçük e, Aziz'e e, vermişler.
Orada ticaretle uğraşıyorum. Export işi yapıyorum Afrika ülkeleri. De bıraktım.
Daha yaşantılıyorlar. Evet, torunlar, morunlar var. Yemen Harbi'nde ikisi gitmiş yani, ölmemiş, geri dönmüşler.
Bakın size kimi göstereyim. Bakın şans.
Ankara'ya yerleşmişler zaten.
Hı.
Heh, bu kadar biliyor.
Çok güzel, çok güzel bilgiler.
Tanıyor musunuz? Karşınızdakini tanıyor musunuz?
<laughs>
İyi akşamlar.
Aynı, aynı. Bunlar hepimiz aynı. Buradan e, bayağı vardı Koçgiriler.
Abicim nasılsın?
Hep bir, üç, e,
<laughs>
E, pekala,
üç şeyden bölünmüştük. Üç.
Vallahi abi bilmiyorum, gelmiş buraya tesadüf, ben de şimdi
pekala sizin dedeniz neden buraya gelmiş?
Beni göster,
geldim.
Mustafa Dede gelmiş.
ben getirdim.
Ama neden geldi?
Dedeniz diyor niye buraya gelmiş?
Çımatiye.
E?
Dedeniz niye buraya gelmiş diyor.
İşte o Mustafa Paşa'nın derbelerinden dağılmışlar yani.
Oradan dolayı gelmişler diyorsunuz.
He.
<laughs>
Tamam.
Olay bu.
İşte adam yanımızda çekim yapıyor.
Öte karıştırmayın.
Bir tanesi diyor
Oldu o zaman.
<laughs>
Çok çok teşekkür ediyorum.
ki buraya gel.
Çok sağ olunuz.
Biz de teşekkür ederiz sana, sağ olun.
Hadi biraz da sen konuş.
Öyleymiş öyle.
Biraz da sen anlat.
Yok, ben bir şey bilmiyorum. <laughs>
<laughs>
Sivas ellerine selam. O tarafa gidiyorsun.
Teşekkürler, sağ olun. Öpüyorum.
Vallahi şimdi ben burada
Sivas ellerine selam.
Sağ olun.
yoktum. Göksu'na gitmiştim.
<laughs> Sağ ol, teşekkürler, sağ ol.
Oldu baba. He.
Tesadüf geldim şimdi.